Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Minecraft'ta bilinmeyen 5 tuşu göstereceğim. Bu da o önceki attığım videonun şeyi. Otomatik kapı. Hemen göstermeye geçelim. Şimdi ayarlara giriyoruz. Aşağıda geliyoruz. Dokunma. Sonra dokunmadan geliyoruz. Burada kontrolleri özelleştir var. Ona basıp orada altta çıkana basıyoruz. Burada zaten PUBG gibi bu şey değişiyor. Brawl Stars gibi. Böyle şey değişiyorsunuz. Tuşları falan. Sadece bu ikisini. Başka değiştirmiyorsunuz. Bitti. Sonra buradan çıkıyorsunuz, aşağı geliyorsunuz. Blok seç. Zaten önceki videoda görmüşsünüzdür. Geliyorsunuz, böyle yapıyorsunuz. Bu zaten böyle. Bunu az önce gösterdiğim yerden seçebilirsiniz. Yani az önce gösterdiğim yerden yerini değiştirebilirsiniz. Bunun üzerine bunu nasıl alacağız? Bunun üzerine basıyoruz. Sonra alacağımız şeyin üzerine basıyoruz. Tahtanın üzerine göstereyim. Bas, şey yap. Böyle de şey yapıyoruz. Yani alıyoruz. Sıra sıra anlatacağım. Birden anlat, yani hepsini birden anlatacağım. Genel ayarlara gidip dokunmaya giriyoruz. Aşağıya geliyoruz. Kamera açısını göster düğmesine basıyoruz. Blok seçin 2 altındaki kamera açısını göster düğmesine basıyoruz. Oyuna geliyoruz. Artık buradan herhalde bilgisayarda F5 ya da F3 diye hatırlıyorum oluyor. Ama Minecraft'ta bu şeyi açarsınız. Deli değiştiriyorsunuz. Sonrakine geçelim. Gene ayarlar. Aşağı geliyoruz. Bakayım burada bir şey var mıydı? Yok. Videoya geliyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. İlk önce ben şöyle göstereyim. Oyuna geleyim. Şuradan varsayılan yapayım. Görüyorsunuz benim canlarım yukarıda. Bakın böyle saçma bir şey. Böyle kimse sevmez değil mi? Ayarlara geliyorsunuz. Nerede? Video, aşağıya geliyorsunuz. En aşağıya gelin. Bak burada UI profili var. Cepten klasiğe geçirin. Artık Java'daki gibi canlarınız aşağıda. Java'daki gibi şey oyunu oynuyorsunuz. Beşinci ve son tuşumuza geçelim. Buradan gene ayarlara en aşağıya geliyoruz. İçerik üreticisi. Sonra burada koordinat arayüzü kopyalamayı etkinleşte basıyoruz. Tamam. Mesela diyelim aganızda Minecraft oynuyorsunuz.
Siz şuradasınız. Aganız da çok uzakta. Şey yapabilirsiniz. Buraya geliyorsunuz. Hani etkinleştirdik ya. Şuraya basıyorsunuz. Koordinat kopyalanıyor. Sonra buradan aganıza nerede olduğunuzu gönderiyorsunuz. Video bu kadardı. Takip edip abone olmayı unutmayın. Takip edip abone olmak ne lan? <laughs> Neyse. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.